Bu çok güzel değil mi ya?
Beğendiysen alalım canım.
Ee, şey ama çok pahalı.
Hiç önemli değil. Alışveriş için harcadığım paraya hiç acımıyorum ben. Sonuçta mutlu oluyoruz değil mi? Denemek ister misin?
Ya zaten otuz sekiz numara benim numaram, denememe gerek yok.
Tamam. Affedersiniz. Bunu alıyoruz lütfen. Bak burada çok güzel yeni sezon çantalar var. Bak bu nasıl?
Ay bakayım. Ay, muhteşem bir şey ya bu.
Altına da şu püsküllü terliklerden alalım ister misin?
Ay olur isterim. Ay bunu beğendim.
Çok güzel. Affedersiniz. Buyurun. Bunun da otuz sekiz numarasını alıyoruz.
Bu da var.
Hadi şimdi bunları ödeyelim, yemek yemeye gidelim mi? Ben çok acıktım.
E, olur.
Sushi sever misin?
Ay bayılırım.
Tamam. Hediye paketi olsun lütfen.
Ay çok güzel.
Defne, kapıyı mı kilitledin?
Evet. İki saat nutuk çekeceğini biliyorum çünkü.
Ya Defne lütfen açar mısın?
Git başımdan.
Peki, buradan konuşurum o zaman. Defne bak, o kadın senin gerçek annen olamaz. Ha kimdir nedir bilmiyorum ama ben senin anneni gördüm. Ya çok fakirdi.
Fakirmiş evet. Bizi o yüzden yetimhaneye bırakmış. Her şeyi anlattı bana, tamam mı? Çok üzülmüş, çok ağlamış. Parası olunca da bizi geri almak istemiş ama alamamış. Neden? Çünkü sen bizi evlat edinmişsin. Serkan'la beni annemden sen ayırdın.
Defne saçmalama. Kızım ben size iyi bir hayat vermeye çalıştım. Ben sizin anneniz oldum.
İyi bir hayat mı? Evet ya, çok şahane bir hayat yaşıyoruz biz zaten. Ya sen niye benim mutluluğuma engel olmaya çalışıyorsun?
Defne ben sadece seni korumaya çalışıyorum. Ya sen kaç kere gördün bu kadını?
İki.
Defne, iki kere görüştüğün bir kadının gerçek annen olduğundan nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Eminim ben, tamam mı? Hissediyorum o benim annem.
Tamam. O zaman beni de tanıştır.
Ya hayır. Ya seni biliyorum ben. Ne yapar ne eder aramızı bozmaya çalışırsın.
Hayır hayır bak sadece nasıl biri onu öğrenmek istiyorum.
Senden iyi biri, merak etme. En azından kendi çalışıp kazanmış. Öyle zengin olmuş. Senin gibi yetim parasının üstüne konmamış.
Defne sus. Tamam. Tamam. Madem bu kadar eminsin ama ben karışmayacağım. İnşallah o kadın senin gerçek annendir. Ve inşallah bu işten sen üzülerek çıkmazsın.
Nereye gidiyorsun?
Annemle buluşacağım.
Defne şu kadın annem deme.
Ya niye? D N A testi de yaptıracağız. Kesin net annem işte.
Bak Defne, böyle yaparak annemi çok üzüyorsun.
Nazan'ı mı diyorsun?
Nazan mı oldu şimdi?
Ay ne diyeceğimi şaşırdım. İkisini anne deyince karışıyor. Hayır yani öz annem üvey annem de olamaz. Acaba birinci anne ikinci anne mi desem? Yok bu da olmadı. Anne çakma anne değil mi?
Komik mi Defne? Ha? Ya sen nasıl bu kadar duyarsız olabiliyorsun ya?
Ya asıl duyarsız olan sensin. Ya bir insan gerçek annesini hiç mi merak etmez?
Defne, bana bir tane fotoğrafını getirir misin? Yani bakacağım öyle.
Tabii getiririm.
Beğenmediysen değiştirelim mi?
Yok yok güzel.
Bir sorun mu var?
Ya şey ben Nazan anneme senden bahsetmek zorunda kaldım. Ya böyle elimde poşetlerle görünce kim aldı diye sıkıştırdı. Ben de söyledim. Şimdi de seninle tanışmak istiyor.
Tabii tanışırız. Ama bunun için daha erken. İnan bu durum benim için de pek kolay değil Defneciğim. Biraz zamana yaysak olur mu?
De yani peki Serkan'ı görmek istemiyor musun?
İstemez olur muyum? İsterim tabii.
De o seni görmek istemiyor. Yani hazır değil. Ya acaba bir selfie mi çeksek? Belki senin fotoğrafını görünce duygulanır.
Ee, tamam olur. Ama havalı bir şey yapalım. Güneş gözlüğünü tak.
Tamam. Ay çok iyi. Çekiyorum. Ay çok güzel oldular. Ben bunların hepsini Face'e koyarım.
Tamam, güzel olmuş. E, siz şimdi Serkan'la aynı sınıfta mısınız?
Hı hı.
Kolejde zorlanıyor musunuz? Ya, oraya giden çocukların hepsi zengin çocukları. Arkadaşlık ediyorlar mı sizinle?
Yani benim arkadaşım yok. Serkan da yetimlerle takılıyor zaten. Ay ama görsen onların hali benden de beter. Yani çok ezikler. Ben o eziklerle takılamam.
Yetim derken nasıl yani? Akrabaları falan yok mu?
Ay yok ya, yetimhanede kalıyor kızlar. Ya annem zenginken burs vermişti onlara. Öyle kapak attılar işte koleje.
Hmm. Yesene tatlım.
Ha, tamam. Ben geldim.
Otur yemeğini ye.
Ay yok. Serkan. Serkan bak. Bu bizim annemiz.
O benim annem değil.
Hani bakayım bir. Hani gizlemiş bu kendini.
Ya ne gizlemesi ya? Tarz olsun diye gözlük ve şapka taktı işte. Fotoğrafı sana atayım mı?
Defne. Kızım bu benim gördüğüm kadına benzemiyor ki.
Kaç yıl geçti, değişmiştir. Allah Allah.